Abi şimdi bu arabanın dışını içini yıkıyoruz ya. Sen bize 200 lira daha ver. Bu arabayı güzelce buralarını her yerini bir köpükleyeyim abi. Asit basayım, tazikli suyla bir güzelce bir yıkayayım. Cıncık gibi olsun abi. Diyen biri olursa neler olabilir? Aracımızın motorunu az önce sosyal medyada viral olan, çok paylaşılan videolarda gördüğümüz gibi yıkamamamız gerekiyor. Aracımızın motorunun içerisinde sigorta kutularımız var, sensörlerimiz var. Birçok etken motor kontrol ünitesi olmak üzere bunların tamamı araç motorunun çevresinde oluyor. Aynı zamanda su iletken bir madde olduğu için aracın zarar görme ihtimali normalden çok yüksek derecelerde. Bunu bilen ustalarda, servislerde sağlıklı şekilde yapmamız gerekiyor. Aracın sigorta kutusunun muhafaza edilmesi gerekiyor. Aracın motor beyninin aracın üzerinden sökülüp o tarafların su görmeyecek şekilde kapatılması gerekiyor. Aynı zamanda aracın elektrik tesisatında herhangi bir açıklık, kesiklik, kopukluk varsa zaten bu tarz bir işlem yapmamamız gerekiyor. Aynı zamanda uzun dönem sonrasında görebileceğiniz şekilde aracın motor beyninin bağlantı noktaları, sensörlerin bağlantı noktalarında oksitlenmeler oluyor. Aracınızı bu şekilde yıkamamanız gerekiyor.
Ya benim aracın orijinal beyni su aldı içine. Beyin yandı.
Evet abi. Anladım. Motoru yıkarken mi oldu abi bu?
He, motoru yıkarken beyin yandı, çalışmadı araba. Ben